Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Sürekli evde temizlik yapıyorsanız ya da buna benzer şeylerle sorunlar yaşıyorsanız bunların ortadan kalkması için yaptığımız bu işlem çok etkili oluyor. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın bilgisi telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunun 20 gün içinde olumlu etkilerini göreceksiniz. Ve aynı zamanda bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırsanız sizlere ücretsiz yıldızname bakımı yapacağım. Bu yaptığımız ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki sorun, problem neyse hepsini görüp ona göre sizlere yol göstereceğim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere aile içinde sürekli kavgalar yaşıyorsanız bu kavgaların önüne geçmek için gerekli olan işlemleri yazıyorum. Şimdi bu yaptığımız kağıtta nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Aile içindeki huzursuzlukların hepsi 15-20 gün içinde ortadan kalkmaya başlayacaktır. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından öncelikle bana ulaşın. Hocam ben bu işlemi yapacağım. Bir de bana ücretsiz yıldızname bakımı yapar mısınız diye yazın. Bu sorunların nereden kaynaklandığını bulalım. Ona göre bir yol çizelim arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalı.